Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Assetto Corsa'da yine makas se- serverında, sunucusunda yine bolca makas atmaya çalışacağız. Görmüş olduğunuz gibi Toyota G T ile birlikteyiz. Böyle e, morumsu pembemsi jantlarıyla birlikte iç tasarımını şöyle göstereyim. Böyle vites animasyonu falan var. Şöyle biraz yanlamaya çalışalım. Evet, güzel bir toplanış yaptık. Şimdi makasa doğru gidelim. Sinyalimizi verelim. Valla bunu ilk defa oynuyorum arkadaşlar araç olarak. Garip bir zaten arka tasarım var. Şöyle bata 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 gidiyoruz. Tabii ufak bir aradan kaçtık. Bu altı viteste mi? Aynen. Yüksek hızlara çıkıyoruz bunda maalesef. Yüksek hızlarda ben makas atarken biraz korkmaktayım. Garip bir yükselişi var. Şöyle sakin sakin. Şuradan geçtik. Yani çok tuhaf bir gidişi var aracın. Yine oradan güzel geçtim. Evet tabi kaza yapmazsak olmaz. O aradan geç şey fren tutmadı. Yine kalkışımızı yapıyoruz. Şey yaptık mı çarpıyoruz zaten. O yüzden egzozu patlata patlata gidelim.
Şöyle makasımızı atmaya çalışalım. Çarpmadan şuradan da geçersek muhteşem olur derken güzel geçtik. Lan bu duman çıktı, bir an kaza yaptılar sandım. Altıya attım, araba rahatlasın, biz de sakin sakin atalım mı? Anam yine çarptık be. Güzel geçecektim. Böyle araç garip ama bir yandan da sarıyor. Böyle gidişi güzel yani, hoşuma gidiyor. Direksiyonu çeviremedim orada. Çevirsem geçerdim. Yine oradan güzel geçtik. Baya da yani yine oradan güzel geçtik. Çarpmış olduk. Ve onu ilk defa denedim arkadaşlar üç puan yaparken. Tırın altına hiç girmeyi denememiştim ben. Oradan geçelim. dörde atalım. Garip, ben böyle çok konuşmayı sevmem makas şeyinde arkadaşlar. Zaten biliyorsunuzdur. Şu anki izlediğiniz videoda stok video olduğu için olabildiğince e, şöyle içten söyleyeyim. Ben içten sürmeyi daha çok seviyorum. Dışarıdan bu araçları süremiyorum. Araba küçük geliyor bana arkadaşlar. Hani alışmışım küçük araçlarla oynamaya. Büyük olduğu için çoğu yere sığdıramıyorum arabayı. İşte arada bir göt atıyor, yapacak bir şey yok.
Biraz böyle tehlikeli süreceğiz. Evet, görmüş olduğunuz gibi görmediğiniz yere dalmayacaksınız arkadaşlar. Orada araba var mı yok mu hiç düşünmedim. Daldım. Araba güzel ya. Ses olarak falan tatmin ediyor insanı. Biraz büyük olduğu için ben bazı yerlere sokarken şey yapamıyorum yani. Hesap edemiyorum boyutunu. Yoksa aracı zaten güzel, aktif testi zaten. Yine sonuna kadar gidelim bakalım. Hadi be. Yanlaması biraz şey. İşte burada Honda olsa geçerdi. Küçük araba olduğu zaman yine geçerdik dedim, geçemedim. Kolum yoruldu evet. Buradan basalım biraz böyle. Galiba sonuna geliyoruz haritanın. Az kaldı yani sonuna.
Bayağı da gidiyor araç. Şuradan geçelim. İşte böyle oyunlarda arkadaşlar kollar çok yoruluyor maalesef. Şöyle geçelim. De, taşa sürttük. Çeviremedim orada. Elimiz boş uçacağız zaten. Yavaşlayalım uçmadan. Şurada duralım, biz kendimiz gidelim, uçmayalım en iyisi. Bir daha diyelim. Şöyle biraz sıfırımızı çizelim. Tabii tam şey olmadık. Lastik yakabilir miyiz acaba? Dur bakalım. Yakabiliyormuşuz. Çünkü güç var bunda, yak yakması lazım. Sonuna kadar yakalım. Evet, azıcık geri gelelim, sonra videomuzu bitirelim. Aynen F beşteyiz zaten. Evet arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geldik. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Araç zaten güçlü. Olabildiğince makasları atmaya çalıştık. Sıfır çizdik işte, lastik yaktık falan. Keyifli bir video oldu. Stok video olduğu için ne zaman atarım bilmiyorum ama bu tarz videolar için arkadaşlar kanalıma abone olup like atıp destek olsanız çok çok sevinirim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.